Sevgili gençler, herkese merhaba. Ekoloji konusundan bir sorumuz vardı. Hemen ekolojik birimleri hatırlayalım. En küçüğü ne diyebiliriz? Tür diyebiliriz. Aynı türlerin oluşturduğu topluluğa ne ismini verecektik? Popülasyon adı verilecek. Farklı popülasyonlar belli bir bölgede bulunduğunda komünite adını alacak. Komüniteye cansız çevrede eklenince ekosistem adını alıyordu. Sonra daha büyük ekosistemler, biyomlar ve dünya üzerinde canlıların yaşayabildiği her yer olan biyosfer ya da diğer adıyla neydi? Ekosfer olarak isimlendirebilirdik. Popülasyonda ne önemli arkadaşlar? Tek tür olması önemli, nokta atışı olması önemli. Bakınız burada ne demiş? Karaçam bitkileri demiş. Canlı organizma karaçam, evet bu da olabilir. Biyom, sucul biyomlar olabilir, karasal biyomlar, tropikal yağmur ormanları, evet. Biyosfer Atlas Okyanusu, bu burada dursun, bu yanlıştır. Komünite Toros Dağları'ndaki canlılar, bakın burada ne var? Farklı popülasyonlar var. Biyosfer ise dünya üzerinde canlıların yaşayabildiği her yer olarak ne yapılır? Ee, söylenebilir. Diğer ismi de ekosfer olarak geçer. Dolayısıyla bu eşleştirme nedir? Yanlıştır diyoruz. Cevabımız D seçeneğidir diyoruz.